Dizi değişkenlerden bahsedeceğiz. Localhost'uma bağlanıyorum ve dersler klasörünü açıp içine bir tane index php dosyası oluşturacağım. Bir tane değişken tanımlıyorum günler diye. Eşittir array diyorum arkadaşlar. Array Türkçe karşılığı dizi demektir. Array fonksiyonun içine indisler oluşturuyorum. Tek tırnak, iki tane tek tırnak arasına verilerimi yazacağım. Yani bu iki tane tek tırnak aynı zamanda bir tane indis olmaktadır. Virgül. Bunları çoğaltıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ve dizi değişkenim şu anda tamam arkadaşlar. İçine array fonksiyon içindeki verilerimi de yazdım ve günler değişkenimi echo ile bir yazdıralım. Sonuca bir bakalım.
Kimse de ölmesin.
Localhost dersler klasörünü çağırıyorum. Bakın array diyor. Yani bunun bir dizi değişkeni olduğunu ifade ediyor bize PHP. Peki dizileri ekrana nasıl yazdırabiliriz? Normal değişkenlerde daha önce görmüştük. Echo ile yazdırıyorduk. Ancak dizi değişkenlerden bu şekil yazdıramıyoruz. Çünkü içinde birden fazla veri olduğu için bunların yazımı farklı oluyor. Mesela ben herhangi bir tane indisi yazmak için indis numarasıyla çağırmam gerekecek. Hemen bunu daha iyi anlaşılabilmesi için print r fonksiyonuyla bir dizimi yazdırayım.
Günler diyorum ve sayfamı kaydedip tekrar yenilediğimde bakın bize indis numarasıyla beraber verilerimizi ekrana yazdırdı. Mesela 0. indistim pazartesini ifade ediyor. Birinci indistim salıyı, ikinci indistim çarşambayı. Ekrana yazarken de bu verileri o indis numarasına göre yazacağız arkadaşlar. Mesela günler köşeli parantezler içinde 0 dersem pazartesini ekrana yazdırmış oluyorum. Bakın tabi echo ile yazdırmamız gerekecek. Sayfamı kaydedip tekrar çağırıyorum. Bakın pazartesini yazdık. Dizi değişkenin içinde herhangi bir indisti yazdırmak için indis numarasını yazmamız, köşeli parantezler içinde indis numarasını yazmamız yeterli. Mesela ben pazar gününü yazmak istersem sıfırdan sayıp 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaralı indistimi köşeli parantezler içinde günler dizi değişkenimin içinde yazdığımda pazar gününü ekrana yazdırmış oluyorum. Sayfamı yeniliyorum. Bakın pazar gününü yazdı. Hemen bir tane nokta HTML br tagı atıyorum ve bütün verilerimi ekrana yazdırayım.
Konuşmamız gereken önemli bir mevzu var da. Kusura bakma ben araya girdim ama.
0 diyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve son olarak 6. indisimi de yazıp sayfamı kaydediyorum ve tekrar yenilediğimde bakın dizi değişkenin içindeki bütün verileri ekrana yazdırmış oldum. Kısaca dizi değişkenlerden bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.